www.sanliurfagazetesi.com, Urfalı'nın olduğu her yerde.
Hedef haline geliyorsunuz. Şimdi bunların elindeki bütün enstrümanlar alınıyor. Enstrümanlar alındıkça da bunlar boşa çıkıyor. Şimdi ne diyecekler bunlar gidip de benim Kürt kökenli vatandaşıma? Bu devlet veya bu hükümet veya AK Parti sana şunu getirmedi diyebilecek mi? Eğitimse, eğitimde kaliteyi Batı'yla neredeyse aynı standarda getiriyoruz. Çünkü artık Güneydoğu illerinde derece yapan çocuklarımız var. Buraya geliyoruz. Sağlıksa, sağlıkta en kaliteli hastaneler. Bakın bugün 640 yataklı bir eğitim araştırma hastanesinin açılışını yaptık. Batı'da bu tür hastane yok. Bilmiyorum gezme şansınız oldu mu? Ama biz Anadolu Ajansı'yla bunu pul yapın dedik. Zannediyorum bütün televizyonlara girmiş olması lazım. Gerçekten gurur duydum. İnşallah şurada bir iki ay içerisinde tamamen hizmete açılacak. Çünkü bir kesin kabulü olayı var. Şimdi bunlar Güneydoğu'nun, Doğu'nun nereye geldiğini gösteriyor. Bunlar rahatsız oluyor. Çünkü eskiden sosyoekonomik yapıyı istismar ediyordu. Geri kalmışlığı istismar ediyordu. Şimdi bunları istismar edemiyor. Şimdi tek şey kaldı ellerinde. İşte az önce söyledik ya. Ben reddi nasıl işlerim? İnkarı nasıl işlerim? Asimilasyonu nasıl işlerim? Geçiyorum. Yani bunların şu anda tarzı ideolojik bir siyaset. İşte diyor ki kültürel asimilasyon var. Bunu söylüyorlar. Şimdi bu da ortadan kalkıyor.
Sokakta afişler Kürtçe.
Kürtçe bunu asıyor.
Seçim afişleri gördük bugün.
Evet. Propagandasını yapabiliyor. Bu da var. Şimdi tabii bunlar ellerinden alındıkça bakıyorsun daha da ileri gidiyor. PKK'nın ajansı MHP'yi övüyor. MHP'nin genel başkan yardımcısı da onları övüyor. Bu nasıl bir danışıklı dövüş? Yani burayı da anlamak mümkün değil. Buradaki bu tarz tamamıyla her iki taraftan da şu anda AK Parti'ye karşı bir tavır. Mesela Molotofların bir BDP ilçe başkanı tarafından gençlere, çocuklara dağıtılarak onların bakkalları, ne bileyim otobüsleri molotoflarla sürekli ateşlemeleri sıradan bir olay değil. Bizim 100'e yakın şu ana kadar seçim bürolarımız, ilçe teşkilatlarımız molotoflarla hep ateşe tutuldu. Genel Başkan Yardımcımın kendi özel ofisi 3-4 kez Adana'da aynı şekilde.
Ama bakın bütün bunlar karşısında biz yılmayacağız, onu söyleyeyim. Sonuna kadar burada biz aynı şekilde kararlı bir şekilde devam edeceğiz. Çünkü AK Parti bu ülkede sorun çözen bir parti olduğunu ortaya koyuyor, koyacak. İşte bak şimdi ne oldu?
Peki.
MHP Diyarbakır'a geliyorum diyor.
Şimdi onu soracaktım.
Ama bu bak yıllardır söylediğimiz bir şeydi. Gel. Gelmen de fayda var. CHP de gelsin. Hepimiz gelmeliyiz. Hepimiz burada olmalıyız. Burada siyaset arazisini veya arenasını biz kalkıp da bir iki parti olarak paylaşmamalıyız. Hepimiz burada olalım ki burada teröre zemin kalmasın.
Peki son bir soru sorayım bu konuyla ilgili. Şimdi Erbil'e beraber gittik. Siz de bizi aldınız götürdünüz o dönemde. Çok da iyi oldu, basın mensupları çok farklı şeyler gördü. Çok açık söylemek gerekirse Bağdat'ta ve Necef'te 2 gün yemek yiyemedim ben. <laughs> Yağlar bize göre uygun değildi. İlk yemeği Barzani'nin evinde yedim o akşam. Gönül rahatlığıyla. Şimdi 10 yıl önceki düşüncelerimden geriye doğru geldiğimde Barzani'nin evinde 10 yıl sonra gidip ilk yemeğimi 2 gün sonra yiyebileceğim hiç aklıma gelmezdi. Erbil sokaklarındaki tabelalar, Erbil'deki insanların Türkçe konuşması sanki Türkiye o tarafa doğru taşmış gibi görünüyor. Bunu nasıl yorumluyorsunuz? Yani buradakiler belki bazıları bölünmüş bir Türkiye hayal ediyorlar ama halbuki Erbil Türkiye'leşmeye başlamış. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi tabii aramızda çok ciddi akrabalık bağları var. Yani Kuzey Irak'ta oturanların Türkiye ile olan bağları, özellikle Güneydoğu bu bölgede oturanların Kuzey Irak'la olan bağları sıradan bağlar değil. Dolayısıyla bu dil noktasındaki iletişim yoğun bir şekilde devam ediyor. Ve Kuzey Irak'ta da ciddi sayıda Türk okulları var. Bakın orada onlar da gayet onlar için gerekli olan bir açığı kapıyorlar. Ve Kuzey Irak'ın son zamanlarda şöyle altyapı, üst yapı yapılanmasına baktığınız zaman orada da Türk girişimcileri görürsünüz. Ve Türk girişimcileri oraya çok şeyler kazandırıyor. Tabii bu arada bu iletişimler de ciddi manada gelişiyor. Şu anda bizim Kuzey Irak'ta olan münasebetlerimizdeki bu olumlu gelişmeler işte o akşam da gördüğünüz gibi çok çok farklı bir konumdaydı. Bundan sonra bu daha da ileri noktalara gidecek. Çünkü bizim zaten tarihten gelen aramızda çok çok keskin hatlarla belirlenmiş bağlar var. Bunlar geçmişte biliyorsunuz pasaportlarını buradan alırlardı. Böyle bir durum var. Bütün mesele geliyor, iki şeyde düğümleniyor. Huzur, güven.
Ekonomik alanda istikrar, güven. Bunları zaten tamamen oturttuğumuzda bizim Güneydoğu Anadolu bölgemizde de inanın ekonomik patlama olacaktır. Bak şimdi burada herkes işsizlik diyor değil mi? İşsizliğin sebebi nedir? Ben Güneydoğulu kardeşlerime, Doğulu kardeşlerime, özellikle Kürt kökenli kardeşlerime sesleniyorum. Birinci derecede bunun sebebi terördür. Çünkü güven ortamını ne yapıyor? Terör tehdit ediyor. Bunu tabii yatırımcı, girişimci görüyor. Çünkü kendisi için bir güven ortamını arar yatırımcı. Güven ortamı olmazsa oraya girmez. Güven ortamı olduktan sonra zaten istikrar başlıyor. İnanın şu anda burası tamamıyla bakire bir alan. Bu adımı attığımız anda terörle ilgili bu konuda bölge halkıyla el ele, omuz omuza verelim şu mücadeleyi. Girişimci süratle buraya girecektir. Süratle yatırımlarını yapacaktır. Çünkü bütün altyapı hazır. Yolumuz var mı? Var. Havaalanlarımız var mı? Var. Tabii Hakkari'de şu anda biliyorsunuz Yüksekova'da havaalanı yapıyoruz. Şırnak, Cizre'de havaalanı yapıyoruz. Iğdır'da şu anda havaalanı devam ediyor. Van zaten şu anda daha da geliştiriliyor, genişletiliyor. Diyarbakır malum, onun da şimdi dev bir inşallah terminal binasını filan yapacağız. Erzurum zaten ortada. Bütün bunlarla beraber bölge ayağa kalkıyor. Zaten GAP ile, öbür tarafta DAP ile bölgedeki bütün altyapı çalışmalarımız hepsi, yani tarımdan tutunuz bütün enerjiye varıncaya kadar bir merkez haline bölge geldi geliyor. İşte Siirt'in dün oradaydık. Gerçekten 16 tane Botan üzerinde şimdi baraj yapılıyor. Dün bir tanesini açtık. 465 milyon dolar maliyeti. Bir tane yeni yapılıyor şimdi, yaklaşık 700 milyon dolar. Yani 2-3 tane barajın toplam değerini şöyle baktığınız zaman bir 300 milyar dolar gibi bir yatırım. Demek ki bak oraya riski göze alıp gelenler var artık. Yani oranın inşasında binlerce insan çalışıyor ama tabii üretime geçtikten sonra artık sayı tamamen kalifiye elemanların elinde kalıyor.
Evet. Şimdi her bölge çılgın proje bekliyor. Buraları da bekliyor çılgın proje. Var mı bunların haricinde?
Şimdi tabii bugün burada biliyorsunuz 365 tane Eğitimden sağlığa, adaletten emniyete, ulaşımdan enerjiye. Burada bugün Van'da açılışlar yaptık.
Evet. Kitapçık olarak.
Ve bunların bu açılışıyla birlikte Van'da bu tabii her gelişimde elim boş gelmiyor. Eli dolu olarak geliyorum. Bugün tabii bu adımları attık. Şimdi burada inşallah bir 5 yıldızlı otel. Özel sektörden bir vatandaşımız bunu yapıyor, bir Vanlı kardeşimiz.
Göl kıyısında.
Evet.
2 tane deniz otobüsü alınıyormuş galiba gölde.
İnşallah. Ondan sonra gayet güzel büyükçe bir inşallah orada park yine devlet olarak yapıyoruz. Çünkü sağ olsun belediyenin burada hizmet siyasetiyle alakası yok. Onlar ideolojik siyaset yapıyor. Hizmet siyaseti de bu defa yine merkezi yönetimin elinde kalıyor. İşte şu anda dolaşıyoruz, bakıyoruz. Sokakların arasının halini görüyorsunuz. Ne durumda? Yani gönül bunu arzu etmez. El ele verip yani Van'ı yerel idarede de çok daha farklı bir konuma taşımak lazım. Bunu getirmemiz gerekir. Ama biz onlar yapsa da yapmasa da işte Akdamar'da biliyorsunuz attığımız adım. Bu da bizim uluslararası bir mesajımızdı. Şimdi tabii bu tür feriler filan bunlar devreye girdiğinde çok daha atılacak adımlar var. İran'la yaptığımız görüşmeler var. Bunlar şu anda gündem oluşturuyor.
Şimdi Sayın Başbakanım, belediyeler çok açık söylemek gerekirse buranın yolları çok kötü gerçekten. Yani kraterler var yollarda, görmüşsünüzdür mutlaka geçerken. Belediyeleri böyle eleştirdiğiniz zaman vatandaş olarak şöyle diyorlar. Merkezi hükümet bize hiçbir şey vermezse biz nasıl yapalım?
Ben size bunun cevabını çok rahat veririm. Gönlü huzur içinde veririm. Kesin, açık, net ispata davet ederim. Türkiye'de belediyeler en adil şekilde hakları neyse bu haklarını bizim dönemimizde alıyor. Kaldı ki buraların Van gibi özellikle ekonomik noktada geri kalmış olanlara da bir artı değer puanlamada yapıyoruz, onu veriyoruz. Ama siz